Şekilde D C B açısı alfa sorulmaktadır. A D yayının ölçüsü seksen derece olarak verilmiştir. B ile D noktasını birleştirirsek çapı gören çevre açı doksan derece olacağından D açısı dik olur. B açısı çevre açı olduğundan gördüğü yayın yarısına eşittir. O halde seksen bölü ikiden kırk derecedir. A D B dik üçgeninde dar açılar toplamı doksan derece olacağından A açısı da elli derece olur. A B C D dörtgeni bir kirişler dörtgeni olur. Çünkü dörtgenin kenarları çemberin kirişlerinden oluşmuştur. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece olacağından elli artı alfa eşittir yüz seksenden alfa açısı yüz otuz derece olur. Cevap C seçeneğidir.